Merhaba arkadaşlar, hepiniz Mutfak Delisi'nin mutfağına gene hoş geldiniz. Bugün sizlerle çılgın mı çılgın çok güzel bir tarif yapacağız. Deli bir tarif yapacağız.
Delidir, yakalayın! Deli!
Klasik bir tarif. Bugün sizlerle mantı yapacağız. Normal klasik mantımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz direkt lafı fazla uzatmayalım, hemen hamurumuza geçelim. Hamurumuz için arkadaşlar ben ortalama 10 kişilik yapacağım. Evet, 10 kişilik yapıyorum arkadaşlar. Arkada kamera arkamız çok geniş olduğu için hepimize yeteceği için 10 kişilik yaptım. Siz ona göre ayarlayabilirsiniz. 6 su bardağı un kullanacağım arkadaşlar. Tepsime döküyorum. Geniş bir tepside yoğurursanız daha rahat olacaktır sizin için. Hemen arkadaşlar tepsinin ortasına bir delik açıyorum. Tuzumu ekleyeceğim unumun içine. Tuzunuzu göz kararı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ortalama bir yemek kaşığı kadar. Hatta ona biraz fazla koyalım. Ortasına 2 tane yumurta kıracağım. Sonra arkadaşlar ılık, çok soğuk ya da çok sıcak olmasın. 2 tane ılık su bardağımızı şöyle hamurumuzun içine döküyorum. Ve bunları güzel bir şekilde yoğuracağım. Yoğurmadan önce ben eldiven takacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ameliyat eldivenleri taktım. Şimdi ameliyatımıza başlayabiliriz. İlk önce hamurumuzu arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde suyla, yumurtayla, tuzla iyice harmanlıyoruz. Hamurumuz ne kıvamda olacak arkadaşlar? Ele yapışmayan, çok cıvık olmayacak şekilde güzel bir hamur elde edeceğiz. Aynı arkadaşlar makarna hamuru gibi ama biraz daha değişik tabii. Onda bir yumurta sarısı, bir yumurtanın tümünü kullanıyorduk gibi gibi.
5 hours later.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şimdi ben bunu biraz üstüne örtüp streçleyip bir kenarda biraz dinlenmeye bırakacağım. Bu dinlenirken, hamurumuz dinlenirken biz de iç harcımızın yapılışına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi iç harcımızı hazırlamaya geçtik. İnce çekilmiş yarım kilo kıyma, ortalama 10 kişilik mantımıza yeterli olacaktır. 2 tane soğanımızı arkadaşlar rendeledik. Şimdi rendelediğimiz soğanları elime alacağım. Böyle suyunu sıkacağım arkadaşlar. Sonra güzel şekilde kıymamın üstüne ekleyeceğim. Bir daha. 2 tane soğan yeterli olacaktır. O gözüm yandı.
Soğanların suyunu sıktıktan sonra üstüne biraz karabiber baharat olarak, biraz pul biber ve biraz da tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu üç baharat yeterli olacaktır harcımız için. Sonra güzel şekilde yoğuruyoruz. Soğandan gözleriniz yanabilir biraz. Yanıyor.
2 hours later.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yere çöktük. Şimdi ben sizin için özel mantı masası yaptırmıştım. Şimdi hamurumuzu arkadaşlar güzel bir şekilde alıyoruz. Masamıza koyuyoruz. Masamızda hamurumuzu ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Yarısını tepsime atıyorum. Hatta ben dörde böleceğim. Porsiyon porsiyon yapacağım. Sonra biraz un alacağım arkadaşlar hamurumu. Güzel şekilde masama koyacağım. İlk önce elimizle, sonra oklavamızla. Yufka hamurundan arkadaşlar biraz daha kalın şekilde açıyoruz hamurumuzu.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu açtık. Biraz şekilsiz bir hamur oldu ama bize zaten şekli önemli değil fazla. Şimdi fazla kenarlarını hemen şöyle çiziyorum. Bunları alalım. Bunları kenara koyalım. Bunları yine kullanırız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ortalama oklava kadar, oklava gibi düz bir şekilde kesiyorum bunları. Dikine. Oo, olmadı. Şöyle. Kestikten sonra arkadaşlar, evet biraz masam yerleştireyim. Sonra bir daha şöyle bir daha kesiyoruz. Ortalama arkadaşlar şunun büyüklüğünde olacak. Gördüğünüz gibi. Bunları sonra içine harcımızı koyacağız. Daha demin hazırladığımız harcımızı koyacağız. Harcımı alabilir miyim arkadaşlar? Şimdi de harcım geldi. Şimdi harcımı arkadaşlar ortalama hemen içine şöyle, biraz fazla oldu, bu tarafa Bu tarafa koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortalarına böyle yerleştiriyorum etimi. Az bir şekilde. Büyük kesilenlere biraz fazla et koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu kesilenleri şimdi arkadaşlar kapatmayı göstereceğim size. Ben de ilk defa kapatacağım. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar yaptıktan sonra bunları bu tarafta da birleştireceğiz. Ve mantı. Şu kenarlarını da kapatacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ilk mantımız hazır. Bunları bir tabağa alacağım. En son hepsini yaptıktan sonra da haşlamaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, bir kenarda haşlama suyumuzu koyduk. Bir kenarda da tavamda tereyağını ve sıvı yağ ekledim biraz. Çok az sıvı yağ, biraz geneli fazlalık olarak tereyağı ekledim. Suyum kaynadı. Kaynayan suyumu hemen hazırladığım mantıları ekleyeceğim. Suyumuza arkadaşlar, haşlama suyumuza biraz sıvı yağ, biraz da tuz attım. Sıvı yağ atmamın amacı attığım mantıların birbirine yapışmasın, birbirini tutmasın diye. Eriyen tereyağına ve arkadaşlar sıvı yağımızın karışımına hemen biz üstüne ilaven bir yemek kaşığı kadar domates salçası atacağız. Üstüne biraz en son ben biraz pul biber de atacağım. Pul biber arkadaşlar erken atmıyorum. Çünkü pul biber sıvı yağda yanıp hemen siyahlaşabiliyor. Hemen salçamı biraz eritiyorum. Bu arada arkadaşlar bu videomuza abone sponsor olan Berna Kızgın Demir'e teşekkür ediyoruz buradan da. Bir de bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki deli tarifinde haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu salçalı sos arkadaşlar yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi. Biraz hemen üstüne kırmızı toz biber atacağım. Bu köşede beklemeye alıyorum arkadaşlar. Mantılarıma bakacağım hemen.
Mantarlarım da güzelce haşlanıyor. Mantarlarım haşlanırken arkadaşlar ben yoğurdum için sarımsaklarımı soydum. Soyacağım. Bir iki dakika daha haşlansın.
Mantıyı. Ya da çıkarırken de.
Kontrol ediyorum arkadaşlar hemen. Hemen tadına bakalım. Çok güzel. Çok lezzetli. Tadını alamadım. Bir daha bakayım. Mantarlarımızı çıkarıyoruz. Mantılarımızı pardon. Mantar nereden geldi ya? Yoğurdumu alacağım. Mantımı gördünüz arkadaşlar. Şöyle. Biraz fazla kabardı. Kaymağını arkadaşlar ayırdım yoğurdun. Hemen sarımsağımı arkadaşlar kabıma koymuştum. Daha demin dövdüğüm sarımsakları. Üstüne bol yoğurdumu ekliyorum. Hemen sarımsağımla güzel bir şekilde yoğurdumu harmanlıyorum. Bunu harmanladıktan sonra arkadaşlar şimdi diğer mantılarım pişsin. Ben size direkt tabaklamaya geçelim şimdi. Tabaklamamızı yapalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak mantılarımızı alıyoruz. Bir porsiyonluk mantımızı şöyle. Sonra üstüne arkadaşlar hazırladığımız sarımsaklı yoğurdumuzu güzel bir şekilde yayıyoruz.
Sonra üstüne hazırladım. Sosumu koyduktan sonra mantım hazır arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi. Siz de evde deneyip yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki deli gibi tarifimde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.